Herkesin o heyecanla beklemiş olduğu iki bin yirmi üç bir an önce gelse de rahat etsek dediğiniz iki bin yirmi üç. <laughs> Arkadaşlar iki bin yirmi üç geldi. Bugün ayın ikisi, hayatınızda ne değişti diye sormak isterim sizlere. Neyse, karşımızda Scania yedi yüz otuz S aracımız var ve arkasında da Siemens'in trafosu var arkadaşlar. Ee, bu aracı, yani bu Dorse'yi şöyle bir teslimat yapacağız. Nereye götüreceğiz? Clermont, Clermont'taki şu şirkete doğru bir yolculuk yaptıracağız. Götüreceğiz yani. Neyse, aracımızın içerisine geçelim. iki bin yirmi üç hakkında muhabbetlerimizi falan sizlerle edelim. Yine bu da bu videoda kesintisiz bir video olacak. Scania zaten benim kendi aracım. Yine Frosten'in kar modu da kurulu bir şekilde gideceğiz. Bugün kar yağmıyor şansımızdan. Bugün birazcık daha hava iyi ama soğuk bir hava var Grand Utopia'da. Her neyse. Evet, iki bin yirmi üç geldi arkadaşlar. <laughs> Bugün ayın ikisi dediğim üzere. Hayatınızda neler değişti? Çok merak ediyorum. Yorumlara yazın. Hayatım abi iki bin yirmi üçte ben şöyle rahatladım, böyle rahatladım diyenler var mı? Bunları bekliyorum. Benim başımdan bir olay geçti. iki bin yirmi üçün ilk dakikalarında daha. Yani a, söyleyeceğim ama çok yani saçma sapan bir olay olduğunu duyacaksınız şimdi, anlayacaksınız. Arkadaşlar burada oturduk, e, sohbet ediyoruz işte. Ee, bir anda saat on ikiyi geçti. Bir yandan Kerem'i de izliyorum. Kerem Twitch'te yayın açmıştı. Saat on ikiyi geçti. Yani yeni yıla girdik. Saat on ikiyi geçti arkadaşlar. Bir anda gözümün önünden tüm ekranlarım kapandı. Discord gitti. <laughs> Açık olan şey, internet sistem falan gitti. Twitch falan gitti. Lan dedim ne oluyor? Alt kısmı baktım, internet gitmiş bilgisayardan. İnternet yok. Ya dedim ne oluyor acaba? Hani bir anda internet gidemez. Modeme baktım. Modemin üstünde internet yok. D S L var, internet yok. O sırada da hemen üst tarafta, yani benden, ben alt taraftayım. Benim üstümde ana yol var. Farklı bir yol var. O yolda en son bir el ateş edildi. Ya siz nasıl bir gerizekalısınız da o kabloyu nasıl vurdunuz ya? Yani o kablo, o internet kablosunu nasıl vurabildiniz? Nasıl hasar verebildiniz o kabloya? Halen aklım fikrim ermiyor. Halen daha yapılmadı. Yani ben şu videoyu çekerken halen yapılmadı. E abi diyeceksin sen videoyu nasıl yükleyeceksin? Ya bende iki tane internet var Allah'tan. Superbox var ama Superbox kotalı olduğu için onu kullanamıyorum. Mesela bu videoyu çekeceğim. İşim bittikten sonra modemi kapatacağım kotadan yememesi için. Çünkü o internetin benim yayınlar için kullandığım bir internet. iki bin yirmi üçün daha ilk dakikalarında ben böyle bir olay yaşadım. Yani iki bin yirmi üçün geri kalanında neler yaşayacağız hiçbir fikrim yok açıkçası. Ama iki bin yirmi üçe gayet mutlu girdim. Tabii gayet her şey yolunda girmiştim. Ki ta ki iki bin yirmi üçün üçüncü dakikasına <laughs> kadar.
O sırada ben de şey yapıyorum. Kerem'in yayınını izliyorum ya. Bir yandan ben de kayıt yaptım. Kerem de o sırada kayıt alıyor. Ee, yayında işte bir yıl falan gibisinden. Ben de Kerem'in yayınını kayıt aldım. Ben de şey yazdım. Bir yıldır yayın izliyorum diye video yapıyorum. Ki otuz saniyelik video attım. YouTube'a attığım video işte bir önceki video. otuz saniyelik bir yıldır yayın izliyorum adı adlı bir videoydu. Onu yapayım dedim. Videoyu çektim. Premiere'e attım. Tak gitti tüm ekranlar gözümün önünden. Baktım interneti vurmuş adamlar. Ha ben bir sinirlendim ama var ya. Ya arkadaş. Nasıl ya? Nasıl nasıl başarabiliyorsun? Bunu başarma ihtimalin kaç? Yani <laughs> abi salak saçma işler ya. Salak saçma. Ben şu an bunların yüzünden internetim yok. Yok. Ve internetim gitti. İşte Türk Telekom'u aradık. Türk Telekom'dan devamlı haber alıyorum da. Bölgenizde diyor sorun var diyor. Ekiplerimiz araştırıyor diyor. Ekipler onu bulamaz. Kablo kopuk değil. O kablo yaralanmış sadece. Yani o ekipler onu bulması için yapmak yapacak oldukları şey, belli yerlerde kutular vardır. Kutulardan hangisi hangi kutuya internet gelmiyorsa onu bulup o aradaki kabloyu araştırmaları gerekiyor. Bakıp yapacaklar inşallah da ne zaman olur bilmiyorum. Bugün saat e, dört otuz ikiye dakika vermiş genel müdürlük. <laughs> Zaten ayın birinden beri veriyor. Böyle onların verdiği saate kadar bekliyorum. Onların vermiş olduğu saatte tekrar Türk Telekom'u arıyorum. Ondan sonra oradaki saat değişmiş halbuki gidiyor. Bakıyorum yapan yok, bir şey yok. Böyle enteresan bir olay var. Ben iki bin yirmi üçün ilk dakikasında bunları yaşadım. Arkadaşlar iki bin yirmi üç gelir gelmez zamlarıyla birlikte geldi. <laughs> Mesela araçların muayene ücreti beş yüz lira civarından bin üç yüz liraya çıktı. Yakında yakıtlara zam gelir. Artık insanlar hiçbir yerde hiçbir yere gidemez. Bunlar olacak şeyler. Yakında göreceğiz ya hepsini. Hepsi yakında öyle yavaş yavaş kademe kademe artacak ve biz de böyle he ne olmuş? He o mu artmış deyip sövmeye küfür etmeye başlayacağız. Ya en basitinden şunu söylemek istiyorum size. Telefon hattım. Benim ben kendi kullandığım hattım. altmış dokuz liralık bir ücret ödüyorum ben bu hattıma. Benim bu hattımın fiyatı yüz kırk dokuz liraya çıkmış. En düşük versiyonu. En düşük versiyon, o da en boş hali. En boş hali yüz kırk dokuz lira. İndirimsiz hali varmış bir de bunun da, indirimsiz halini desem yani şaşırırsınız arkadaşlar. İndirimsiz hali üç yüz elli lira paketin. Bir de bunun indirimli hali yani yüz kırk dokuz lira. Ne, ne satın alıyoruz bilmiyorum. Ben bu dört yüz lirayı ya da üç yüz elli lirayı hat sağlayıcıma verdiğim zaman bana karşılığında gerçekten elde tutulur bir şey vermesi lazım. Ya mantıken baktığın zaman önceden insanlar yirmi dört liraya işte yirmi beş liraya sınırsız internet alabiliyorken şimdi adamlar yüz kırk liraya bana otuz gigabayt internet veriyor. Düşünebiliyorsan. Superbox kullanıyorum. üç yüz lira, üç yüz gigabayt kotası var.
Ama sınırsız. Yani sınırsız derken hızı sınırsız bunun. Öyle o anlamda hızı sınırsız, kotalı ama. Böyle bir olay var yani. Ve bu bunlar daha da zamlanacak. Bunların fiyatları gitgide yine artacak. Benim kullandığım paketi şu an siz satın alamıyorsunuz mesela Superbox'ta. Yok. Size yok. Kapatıldı. üç yüz gigabayt kota yok artık. üç yüz gigabayt kota sadece bana var. Ben aldığım için, önceden aldığım için ve benim de bir yıllık, bir yıl üç aylık sözleşmem var şu anda. iki bin yirmi dördün Mart ayında falan sonlanacak bunun şeyi. Ben o tarihe kadar üç yüz lira ödemeye devam edeceğim. üç yüz gigabayt kullanmaya devam edeceğim. Ha, arttırabiliyor muyum? Evet, dört yüz gigabayta çıkarttırabilirim. Ama gerek var mı? Hayır. dört yüz gigabayt ben bunu çıkarttırırsam verecek olduğum para da dört yüz liraya çıkıyor. Hatta dört yüzü geçiyor. dört yüz elli mi dört yüz altmış liraya mı ne çıkıyor? Onda fiyatları değişti. Ee, Superbox'ta şöyle bir şey vardı. Gigabyte'ına göre fiyatlar düzenlenip giderdi. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi gigabyte'ı var. Gigabyte'ın üstüne elli lira daha koyup gidiyorlar. Öyle bir durum var. Mesela bunun elli gigabayt ek bir kotası var. O elli gigabaytlık ek kota elli liraydı. Artık yetmiş beş lira falan vesaire. iki bin yirmi üç sağlıklı bir şekilde girmedi. Haşırt diye girdi. Onu da söyleyeyim. Hepimize girdi yani. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, iki bin yirmi üçte beklediğim hiçbir şey yok demiştim size. Hiçbir şey iki bin yirmi üçten beklemiyorum. Yeter ki benden olanları alıp götürmesin. Bu kadar. Başka bir şey yok. Benden olanlar bende kalsın. Benim olmayanları da alsın götürsün. Olay budur yani. Yani durum o kadar vahim, o kadar kötü ki ağlanacak halimize halen daha gülüyoruz. Ağlanacak hallerine daha halen daha gülüyorlar insanlar. Ben bunu anlamıyorum. Nereye geldiğini, nereye gel, insanlar nereye geldiklerini, nereye gittiklerini gerçekten haberleri yok. Bunun üstüne de halen halen daha böyle böyle devam devam ediyorlar. Beni burada samimi insanlar izliyor biliyorum. Benim benim gerçek samimi insanlarım. Ben şu anda bunu normal bir kişi anlatamam burada. Anlamı dinlemez beni. Beni bugüne kadar takip etmiş, samimi, her zaman destek olmuş arkadaşlar şu an şu dakikaya kadar beni izledi. Ve benim ne demek istediğimi, beni tanıyan insanlar benim şu anda ne anlatmak istediğimi, neler söylemek istediğimi zaten biliyorlar. Beni anlamak istemeyen insanlar şu anda bu dakikaya kadar gelmedi bile. Öyle de bir durum var açıkçası. Ben çizgimi bozmadım. Bozmayı da düşünmüyorum. Öyle bir niyetim zaten yok. Ben olduğum gibi yoluma devam ederim. Ha, montajlı videolarımız olur, şaklabanlık yaparız, komiklik yaparız. Onlar olur arkadaşlar. Onları ben yapabilirim. Zamanında dedem deyip video çekebilirim mesela. Bunlar yapılabilir. Bunlar olabilecek şeyler ama ben özümdeki insandan dışarı çıkamam. Farklı, özümdeki insandan farklı bir insan izlenmek için yani bunu yapmayı sevmiyorum. Ben olduğum gibi kalırsam, beni olduğum gibi tercih ederseniz ben daha mutlu olurum. En azından derim ki ya Levent sen olduğun gibi durdun, olduğun gibi başardın derim. Ya böyle bir olay var. Yoksa kendimi farklı bir insan yerine, hani size karşı burada canım cicim işte şaklabanlık yaparak videolar çekip arka planda düzgün bir insan olamam yani. Yani Düzgün bir insanım arka planda. Yani size şaklabanlık yapamam anlamında söyledim. Yani olduğum gibinin dışında davranamam açıkçası. Ben bunu yapamıyorum. Ben nasıl bir insansam o şekilde devam ediyorum. Bana birçok kişi diyor işte, abi sen çok ciddisin. Ben ciddi değilim aslında. Yani nasıl ciddi değilim? Şöyle söyleyeyim. Ee, konuşmalarım, anlatış biçimim çok ciddi gelebilir ama tanısanız gerçekten de çok eğlenceli bir insanım. Benim konuşma tarzım böyle. Ben çok ciddi, evet bir şeyleri gerçekten araştırıp bilerek hareket etmeyi seven bir insan olduğum için benim kendi bana kendi görüşüm gayet normal bir insan. Olması gereken bir insan yani. Benim profilim olması gereken bir insan. Bu yüzden ben bu şekilde anlatmayı seviyorum. Bu şekilde videolar çekmeyi seviyorum. Benim ait olduğum yer burası ya. Benim ait olduğum şekil, tavır bu. Ya bunun dışına çıkmak çok zor. Gerçekten benim için çok zor. İnsanlar beni izlesin, işte ben şaklabanlık yapayım falan. Ya tamam istiyorum hani izlensinler, beni de izlesinler falan, izlenelim ama olmuyor ya. Gerçekten yapamıyorum. Çünkü benim bir doğam var, benim olduğum, ait olduğum bir nokta var. Ben o, ben o noktamdan devam etmek istiyorum. O e, etmeye de çalışıyorum işin garibi. Güzel de oluyor yani ya. Ne bileyim. Dediğim gibi iki bin yirmi üç kimine hayırlı, kimine zararlı diyelim. Bir de ben bir haber gördüm. Detayını gerçekten okumadım. E, Milli Piyango'da daha şeyler açıklanmadan be itibaren ekrana Milli Piyango'nun no kodları verilmiş. Yani numaraları çıkmış. Numaralar çıktıktan sonra zarfları göstermişler. Yani daha seçim şeyi olmadan numaraları belirlemiş adamlar. Böyle bir olay var. Yani bu ne kadar doğru ne kadar yanlış inanın gerçekten bilmiyorum. Sadece aklıma geldiği için söylüyorum. Belki de yanlış bir şey de olabilir. Yanlış bir duyum da olabilir. Tam, tam olarak bilmiyorum. Yani sadece aklıma geldiği için söylüyorum şu anda. Öyle bir durum da söz konusu. Bir kademe rötarderımızı açtık şu anda. İki kademe, üç kademe, dört kademe. Önümdeki... Dayı! Onun avradını ne güzel durdum ya. Azıcık birazcık da sen gaza bassan ölürsün zaten değil mi? Bu kesin Türk Telekom'un aracı ha. Kesin bak. Bak. Böyle gireyim yana da. Gerzat üzerinden dönelim. Şirketimize doğru gidelim. Yollar çok kötü. Kaymamak için zaten zor durduruyorum arabayı. O yüzden zaten frene dokununca durmuyor ya araba. Halen olmaz yani eski hızıyla gitmesinin nedeni bu. Yerlerden dolayı. Yolun o kayma düzeninden dolayı böyle gidiyor. Bak nasıl drop yiyor görüyor musun? Birazcık da dışarıdan bakalım.
Dün yani ayın birinde bir yeni video atamadım. Bunun nedeni işte bu internet belki hani düzelir diye düşünmüştüm. Bir de gece attığım videonun yüzünden aslında atmak istemedim. Hani gece zaten video attım. Bir otuz saniyelik bir videoydu. Onun harici hani bir günde ara vereyim ondan sonra atarım. Belki de internetin düzelir dedim de internet düzelecek gibi değil. En azından elimde hani bir internet var. Videoyu upload ettiğim internet zaten Superbox benim. Dedim hani çekeyim ne olacak? O çektiğim videoyu o şekilde atabilirim diye düşündüm. Şu anda da öyle, onun için bir tane videoyu sizlerle buluşturmak için hazırlıyorum. Şu an saatim iki. Şu an şu dakikada saat iki. Siz de bu videoyu yaklaşık saat beş civarında izlemiş olacaksınız. Onu da buradan bilgisini verelim. Gideceğiz şu arkadan içeriye şirkete sapacağız. Daha sonra yükümüzü bırakacağız. Kaç tondu bu yük? kırk yedi tonluk da Scania hiç hissettirmedi bana o yükü. Baya baya yapıştırdık geldik biz. İyi de geldik. Güzel de geldik. Şurada yanında da bir haber var. Ankara'da dün metrodaki tutma direklerin arasında kafası sıkışan kadını itfaiye ekipleri kurtarmış. Yani bir insan kafasını nasıl demirin arasında sıkıştırabilir bilmiyorum. I am stuck stop brother olmuş orada. Come save me. E, öyle de bir olay yani. Niye aklıma geldi bilmiyorum. Yanında belki görüyorsunuzdur şu an kameranın açısından. Görüyorsunuz. Merak etmiş olabilirsiniz o kadın, kadın değil oradaki resim ne alaka diye. O onun resmi. Onu da açıklamış olayım yani. <laughs> Öyle yani Ankara'da kadın kafasını demire sıkıştırmış. Yani niye? Onu da bilmiyorum. Nasıl beşer, başardın onu ya? Hani <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Kafayı yersin. İnsan kafasını niye demire sıkıştırıyor? Nasıl başarıyor ya? Çok enteresan. Çok. Ülke çok ilginç ya. Sen bir kedi değilsin. Kafanın girdiği yerden bedenin geçsin. Kediler sıvıdır zaten arkadaşlar. Ben bunu söylerim. Ben bunu bilirim. Ben bunu söylerim. Kediler gerçekten ilginç yaratıklardır ve sıvılardır abi. Kediler girdiği kabın şeklini alabiliyor ya. Bunu nasıl başarıyor bilmiyorum ama alabiliyor. Kedi girdiği kabın şeklini nasıl alabilir ya? Allah Allah. Sıvı gibi orada şekil alıyor ya. Uzaylılar. Allah yaratıklar ya. Şöyle bir girelim abi şuradan. Ne yapıyorsun kız? <clears throat> Arabada otur otur yani. Yapıştı koltukla beraber çok tatlı. <laughs> Ay, abi şurada tümsek var. Ananı avradı, kırdım arabayı. Yazık oldu arabama ya. Arabama yazık oldu ya. Neyse. Gruber Lojistik'e geldik şu anda. Uber diye okuyorsun. Uber. Ay Uber olabilir ya. Gruber. Gruber. Şöyle yavaştan şuraya bir girelim. Ya adam Grand Utopia'nın yapımcısı halen yeni sürümü çıkarmadı. Yani iki bin yirmi dörtte çıkaracaksın galiba kanka ya. Hiç acele etme ya. Hiç acelesi yok. <laughs> Gerçekten inan bana hiç acelesi yok ya.
Orada güncelleme notlarında şey yazıyordu ilk başta. dört tane görevi vardı. Sonra bir anda o dört tane görev dokuz görev şey on beş göreve çıkmış anasını satayım. Kafayı yersin ya. Bir anda oradan yeni şeyler yapmayı planlıyor. Oyun haritanın sürümü hala bir kırk beş. Neyse arkadaşlar, değişik bir videoydu. Yine iki bin yirmi üç hakkında <laughs> konuştuk. Videomuzda buraya kadar getirdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki günler, günlerde neler olacak çok merak ediyorum. Başımıza daha neler gelecek. Bunları da yine bu videolarda sizlere anlatmaya devam ederim. Her neyse, hoşça kalın. Bay bay.